Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz sprey kapağı ile ucunu kullanarak hem boncukla hem sık iğne tekniği ile kendi tasarımım olan çok değişik ve güzel bir papatyanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu modeli ilk defa göreceksiniz arkadaşlar. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Ben tasarladım, çok çok beğendim. Benim çok sevdiğim bir model oldu. İnşallah sizlerin de hoşuna gider. Şimdi hemen Bismillah deyip videoya başlayalım. Başlamadan önce de sizlerden ricam, eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberiniz olur. Yeni modelleri ilk görenlerden olursunuz arkadaşlar. Bismillah diyelim, modelimize başlayalım hemen. Arkadaşlar ben şu şekilde ilk önce yazmamı zürafa kıvırarak modele başlıyorum. Zürafayı kıvırırken, yani yazmanızın kenarını kıvırırken farklı farklı teknikler uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin eli farklı bir yöntemde daha yatkın oluyor. Mesela bu şekilde soldan sağa doğru ilerlerken şu şekilde iğneyi ters ve çift kıvırarak, yani bakın tekrar göstereyim. Şu şekilde bu taraftan tekrar göstereyim, kamerada netleme olmamış. Bakın bu taraftan iki kere kıvırarak ilerleyebilirsiniz. Sağdan sola doğru giden arkadaşlar da var. Soldan sağa doğru ilerleyen de var. Siz eğer ilk defa bu iğne oyasına başladıysanız hepsini deneyin arkadaşlar. Eliniz hangisinde daha yatkın onu keşfedin yani kendinizi. Ben soldan sağa doğru ilerleyerek oya yapmayı seviyorum. Bu şekilde elim alıştı. Şimdi zürafa yaparken bir de arkadaşlar şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde, yani buradan dolayarak. Bakın. Görünüş olarak bir farkı yok ama yapış tekniği farklı yani. Şimdi arkadaşlar burayı da ilk defa öğrenen arkadaşlar için kısa bir şekilde göstermiş oldum. Hemen ben zürafamı kıvırayım. Sonra modelimizin altını çayırını oluşturalım birlikte.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde zürafamı kıvırdım. Şimdi de arkadaşlar hemen şuradan ipimi sabitleyerek başlayayım. Çift düğüm attım. İpimi sabitledim. Ve fazla olan ipimi alıyorum. Şimdi buraya birkaç sıra şu şekilde fil dişi yapalım. Yeni başlayan arkadaşlar, eğer mesela iğne oyasına yeni başladıysanız hiç yazma yapmadan mesela örnek bezinde sadece zürafa ve bu şekilde fil dişi yaparak biraz kendinizi geliştirmeye çalışın. Elinizi alıştırmaya çalışın arkadaşlar. Veya mesela ilk yazmanızı sırf bu şekilde fil dişi kıvırarak da iğne oyası yapabilirsiniz. Bu oyayı ayrıca mesela namaz örtüsünün uzun tek kenarı büyük oyalı yapılıyorsa yanlarında bu şekilde fil dişi yapılıyor. Oralarda kullanılıyor. Bu şekilde yazmalara çayır olarak kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar biraz bundan yaptıktan sonra şimdi zürafamızı boş atarak ipimizi biraz ileriye yürütüyoruz. Ben her zaman oya yaparken bu şekilde altını zürafa kıvırıp üstüne oya yapıyorum. Evet, biraz zaman alıyor ama bu şekilde daha düzgün duruyor bence. Şimdi arkadaşlar beş zürafa yaptım. beş zürafa yaptıktan sonra da bir zürafa atlayarak yuva oluşturacağım şimdi. Şimdi bu noktada bir zürafa atlıyorum. Bakın bu şekilde geniş bir yuva yaptık arkadaşlar. Ve şu şekilde başa geri dönüyoruz. Bakın böyle. Ve buraya dört tane sinek kanadı yapacağım.
İkinciyi yapıyorum şimdi. Mümkün olduğunca yavaş göstermeye çalışıyorum ki anlaşılabilsin diye arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde altını oluşturdum ve aynı şekilde beş zürafa yapıp sonra fil dişimi yapacağım arkadaşlar. Aynı yöntemle ilerleyerek ben diğer çiçeğimi de oluşturayım hemen. Devam ettireyim bu şekilde sırayı. Ve sonra birlikte devam edelim arkadaşlar. Video fazla uzamasın. Orayı ben kamera arkasında yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çiçeğimin altını oluşturdum. Yanlarına fil dişi gittim. Ortaya da bu şekilde alt e, çiçek sapımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım birlikte. Şimdi arkadaşlar, sprey kapağının şu arka ucunu kullanacağım ben. İğnemi bu şekilde yanına koyuyorum. Sonra ipin arkasına aldım. Bakın şurayı buraya koyuyorum. bir, iki, üç, dört defa sardım. Ve buraya bir, iki, iki düğüm atıp çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir halka oluşturdum. Şimdi bu noktada şuradan fazla olan ipimi kesiyorum. Evet, ipimi kestikten sonra da buradan çıkarıyorum. Bu şekilde bir şey oluştu bakın. Şimdi arkadaşlar çift düğüm atmıştım ya. Burayı keseceğim. Bu şekilde ve şöyle ucunu hafif yakacağım ki Açılma olmasın diye. Evet. Bakın bu şekilde bir halka elde ettim. Şimdi hemen beyaz ipimi elime alıyorum. Şuradan biraz yakınlaştırma yapayım. Buradan çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Hemen dibinden çift düğüm attım. <clears throat> Ve gene fazla olan ipimi alıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun etrafına <clears throat> aynı yazma kıvırdığımız boyda altı tane zürafa yapacağım. Yazma kıvırır gibi. bir, iki, üç. Kamera biraz netlemekte zorlaşıyor. Evet. üç tane yaptım. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. beş ve şimdi altı arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın. altı tane zürafamı yaptım. Şimdi bu noktada ilk başladığım yerin içine bir zürafa attım hemen ipimi kesmeden. Bakın. Buraya bir zürafa. Sonra bunların tepelerine şöyle geniş zürafalar oluşturuyorum. Evet. Devam ediyoruz. Bu şekilde. Evet. Kameramı da netledikten sonra devam ediyorum. Tepelerine zürafalar yapıyorum bunların. Bu şekilde. Bunların üstüne de altı zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde düzeltelim. Evet.
beş zürafa yaptım ve en sonuncuya gelince hemen onun şu dibine, bakın şuraya altıncı zürafamı yaptım. Bu şekilde. Şimdi buradan sonra şekil vermeye başlayacağız arkadaşlar. İlk önce üç tane sık iğne dolduracağım. bir, iki ve üç. Bakın üç zürafa, üç tane sık iğne doldurduktan sonra şuradan hemen bir tane şu krem rengi inciden alacağım iğneme. Bakın buradan sonra hemen onu sıkı bir şekilde düğüm yaptım. Kamerada net bir şekilde görünmesi için göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi elimle şöyle bu tarafa doğru çekip sıkıca düğümümü yaptım ve yanına sık iğne doldurmaya devam ediyorum. Boncuklarımızın her iki tarafına üçer tane sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. Şurayı düzelteyim. Evet. Şimdi hemen yanındakine bir, iki, şurayı hemen düzelteyim. Evet. iki, üç tane sık iğne yaptım. Ve şimdi birer boncuk alıyorum. Evet, boncuğumu taktım ve aşağı indirdim. Ve şimdi tekrar bunu sıkı bir şekilde düğümledim buraya arkadaşlar. Ve bunun yanına da üç adet sık iğne dolduruyorum. Düğümlerimizi yaptıktan sonra bakın elimi şöyle yukarı çektiriyorum arkadaşlar. Hemen yanındakine geçiyorum. bir, iki, şöyle daha net görünebilmesi için böyle yapalım. iki ve üçüncü sık iğnemi yaptım. Hemen bir boncuk alıyorum.
Ve bunu buraya düğümleyeceğim arkadaşlar. Sıkı bir şekilde düğüm yapıyorum. Ve sonra yanına üç tane sık iğne. Bu altı oluşturduğumuz altı adet yuvanın içine bu şekilde boncuklarla etrafını döneceğiz. Şimdi çok fazla uzamaması için diğerlerinin içine aynı teknikle doldurarak devam edeceğim ve bitmiş haliyle geleceğim şimdi hemen. Evet arkadaşlar, finalde de bakın bu şekilde çok tatlı papatyalar, motifler elde ediyoruz. Boncuk sevenlerin de bence çok beğeneceği bir model oldu. Şimdi arkadaşlar bunun yazmaya eklenmiş haliyle geliyorum hemen. Önce bir size göstermek istedim. Şimdi güzel motiflerimizi yazmaya ekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu oluşturduğum çiçek saplarının altına motifimin ipiyle birlikte bakın hiç kesmedim. Şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın şuradan ve buraya çift düğüm atıyorum. Bu şekilde yazmamıza motifin eklemesini yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da bakın bu şekilde çevirdiğimiz zaman motif buraya oturmuş oluyor. Ben şimdi hemen bunun devamını yapayım. Nasıl eklendiğini göstermek istedim. Hemen finalde buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Çok tatlı boncuklu bir papatya oldu. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videoyu kapatmadan önce bir beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmek çok önemli. Videolarımı daha çok kişinin izleyebilmesi için, emeklerime destek olabilmek için lütfen beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde buluşuruz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.